Of ah, bahçenin kenarına taş diktim birem birem. Sallanıp gidişleri yarım benim mahvedildi, yarım benim mahv. Sallanıp gidişleri gülüm benim mahvedildi, yarım benim mahv. Taş diktim birem birem bahçenin kenarına, karanlıktan yukarı geldi yarım yanıma, karanlıktan yukarı geldi yarım yanıma da geldi yarım ya. Yarım kurban olayım o belalı canına da o belalı canına. Of ah, yaylanın düzlerine dolu ya dolu. Ele gözlü güzelim dursak bilene ulu da dursak bilene. Ele gözlü güzelim dursak bilene ulu da dursak bilene. Of ah, ceketimin kolları altın ceviz dalları. Çalış güzelim çalış da bile yirdik bunları da bile yirdik bunu. Çalış sevgilim çalış bile yirdik bunları da bile yirdik bunu. Karşıda medrese derse gidelim derse de derse gidelim. Karşıda medrese derse gidelim derse sevgilimin dilleri alırım seni disinden alırım seni. Sevgilimin dilleri alırım seni disinden alırım seni. Dolanırım adamın o belalı canına da o belalı can. Adamın dolanırım o belalı canına. Hasta olmuş güzelliğimde varacağım yanına da varacağım ya. Hasta olmuş sevgilim varacağım yanına da varacağım ya.
Of of, hasta mı oldun gülüm, yaslan kucağıma. Baban ecelini yazdım bıçacığıma. Baban ecelini yazdım bıçacığıma, yazdım bıçacığıma. Yaylanın düzlerinde heyettiğim geyikler. Gel kaçalım kaçalı, bir hal etsin büyüklerden bir hal etsin büyük. Kaçal benim gideli, bir hal etsin büyüklerden bir hal etsin büyük. Ha burası neresi, ha burası neresi? Ören obası gülen, ören obası gülen, can, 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 can. Yarinle konuşuyor, yarinle konuşuyor. Kör olsun bizi gören can, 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 can. Şırıp, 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 şırıp. Başı baş şırıp, şırıp, başı baş şırıp, şırıp. Yarinle konuşuyor. Kör olsun bizi gören can, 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 can. Şırıp, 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 şırıp. Ha buradan aşağıya usul yavaş giderim. Ha buradan aşağı usul yavaş giderim. Söylenen kelamlara çok teşekkür ederim. Can, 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 can. Şırıp, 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 şırıp. Başı baş şırıp, şırıp. Başı baş şırıp, şırıp. Ha burası neresi? Ören obası ören. Ha burası neresi? Ören obası ören. Yarinle konuştuk. Kör olsun bizi gören can, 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 can. Şırp, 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 şırp. Başı baş şırıp, şırıp. Başı baş şırıp, şırıp.
Ha buradan aşağı yolum budalıktandır. Ha buradan aşağı yolum budalıktandır. Ölüyorum çiçeğim birlik sevdalıktandır. Can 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 can. Birlik sevdalıktandır. Ölüyorum çiçeğim birlik sevdalıktandır. Can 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 can. Şırıp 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 başı başı başı. Hop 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 hop. Kemençemin üstüne teller asılı teller, kemençemin üstüne teller asılı teller. Yine aklıma geldi can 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 can, konuştuğumuz günler. Yine aklıma geldi can. Yine aklıma geldi konuştuğumuz günler can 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 can. Şırıp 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 başı başı şırıp şırıp.